Birkaç derin nefesle başlayalım. Nefes yaşamın ışığıdır. Burnumuzdan karnımıza doğru oturuyorsak tekrar omurgamız dik olsun. Uzanmışsak ellerimiz ve ayaklarımız serbest olsun. Derin derin nefesler alıyoruz. Burnumuzdan karnımıza doğru derin bir nefes alıyoruz. Ağzımızdan yavaşça veriyoruz. Burnumuzdan karnımıza doğru derin bir nefes alıyoruz. Ağzımızdan yavaşça veriyoruz. Bugün yüreklerde ışık yaktık canlar. Bugün yürek kapı oldu yaşama ve bu kapıdan içeri giren insandı, dilleşen yürekler. Bugün biz sizi dinledik canlar. Kelamınızın sesinde, sesinizin har olan nefesinde sizi dinledik. Yaşamınızı dinledik, sessizliklerinizi dinledik ve yüreğimizin ışığını sessizliklerinizdeki sesimizle dinledik. Bugün biz el eleydik canlar. Bugün biz yürek yüreğeydik. Bugün ben sen oldum, sen ben oldun ve biz bir olduk bugün. O bir olan ışıkta doğanın ışığını yaktık canlar. Bugün ben bir yaprak oldum, ağaçtan toprağa düştüm. Ben bugün bir tohum oldum, yağmur üzerime doğan güneş oldu. Ben bugün yaşamda hak oldum ve ben bugün ışık oldum. Ben bugün kendimde kendime doğdum. Bugün ben bir ana oldum, oğul verdim. Ve verdiğim oğul yaşamımın ışığıdır. Bugün nur topu gibi çocuklarımız oldu. Olan çocuklar, biz çocuklardı canlar. Her birimizin yüreğinde bir çocuk yaşar, bilir misiniz? O çocuk canda cihan olan yaşamdır. Ben bugün o çocuğu unuttuğumu fark ettim, hatırladım. Yüreğine ben bugün ışık verdim. O ışık kırmızı bir şekerdi.
Ve o şeker şimdi her birimizin yüreğinde ışık olup dillendi. Dedi ki, ben ışıklı bir çocuğum ve ben bugün yaşamda neşeyi hatırladım. Ben bugün yaşamda gülmeyi hatırladım. Ben bugün yaşamda sevmeyi, sımsıkı sarılmayı hatırladım. Ben bugün sevginin yüreği nasıl iyileştirdiğini hatırladım. Ben bugün dostuma öyle sıkı sarıldım ki, iyi ki dedim varsın. İyi ki dedim cansın. İyi ki Tanrı'nın ışığı olup yaşamımda ışık olup yanmaktasın. Bugün ben dostum yaşama, yaşam dost bana. Bugün ben benim ve ben bugün beni ışıkla dilledim. Ve ben bugün yaşamdayım. Bugün şehrimin ışığını yaktım. Bugün yeri göğü dinledim canlar. Kökte ışık, gökte ışık. Yerde aşık, kökte aşık. Bugün yağmur yağmış derler. O yağan nur yağmurlarıdır. O yüreğe inen hak ışığıdır. Bugün yaşam bize bizi ışık olup kayıtlamaktadır. Bedenimiz bugün dillendi. Ayağım, bacağım, karnım, belim, göğsüm, yüreğim, elim, kolum, omzum, boynum, yüzüm, saçlarım, dilim, dişim. Her bir parçam dillendi bugün. Yaşam olup dillendi, insan olup dillendi. Dedim ki, gördüğüm, duyduğum her ne varsa o benim bedenim. Ve ben bugün bedenime iyi davranmayı öğrendim. Ben bugün ben olan yaşamı sevmeyi öğrendim. Ben bugün ne kadar uzun zamandır kendime sarılmadığımı fark ettim. Ben bugün kendime öyle sıkı sarıldım ki canlar, yüreğimin nasıl ısındığını fark ettim. Ben bugün ışık olan beni, ben olan ışığı fark ettim. Ve orada yaşama öyle indim ki, işte şimdi kanatlarımla göklerden yaşama ışık olup dillenmekteyim. Aha bu, işte bu, şimdilik.